Otobüse binmiş bir çığlıktır yaşam. Güvercin dolusu kadınların Üsküdar'ında. Üsküdar, yağmuru sokağa inandırmanın aşkı. Avluyu sabaha dokumanın sessizliği ağır. Bir çiçeğin günahıyla açıyorsa korku, ışığın rüzgara inanması zaman alır. Riya, riya bu kış çok can yakacak. Suya inanalım. Hıncını camlardan alıyorsa bir adam, aynayı ayır. Kuş yeminden, çiğ yaprağından nesi var inanmanın? Ay durulanmış, gökyüzü kapılardan sağır. Dumandan gelecek haberi bekliyor ev. Duman, duman insanı acıktırır. Ev inanmışlığın toplamı. Salıncaksa ilk baş dönmesi inanışın. Sesin kapkara bir şatoya yerleştirdi beni. 10. ağıtı külü ateşe inandırmanın sabrı. Kuşku dillenirse inanma karanlığa. Yolcunun hayali şehre inanmaktır. Dünya çocuklardan olma bir sokaksa, baldır güneşin aşı, duvarları zararsız. Dut lekesinin kana inanmadığı gibi, inanmazdı kurşuna akıl. Dünyada yarılan en güzel şey ekmek. İnanacaksak buna inanalım ve çıplaklığına insanın o en uzak. Biz asla asla kanatlanamayız. Özgürlük bu yüzden acı. Şarabın görünmeyen kısmına da inanmalı. Ölüm hangi renkte olursa olsun ölünün bıraktığı çelikten daha sert. Kim neye inanırsa inansın rıhtımında, üşüdüğü kadardır insanın düşü. Kim neye inanırsa inansın, çocuğa inanmanın sonu yok.
Yüreğine sağlık, kalemine sağlık, gözlerim doldu gerçekten, çok güzel.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.